Apar topar ilçe kaymakamımızla birlikte devletimizin bütün e, araçları, imkanlarıyla özel idarenin ve belediyemizin araçlarıyla bize olay yerine intikal ettik, geldik. E, gördüğünüz gibi ciddi hasar var. E, şu anda bir ev komple e, heyelandan dolayı, yani selden dolayı e, yıkılmış. beş altı tane evde zarar görmüş. Kaç tane de şu anda tam sayısı belli değil. Hayvanlar da ciddi bir şekilde telef olmuş. Ee, bir tane e, teyzemiz de kalp krizi geçirdi. Hastaneye götürürken yolda vefat etti. Ee, gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde köy zarar görmüş. Dere yatakları değişmiş.